Aziz şehre TOKİ eliyle işte az önce paylaştık. Değerli kardeşlerim, bugüne kadar belki birçok devletin ülkesinde yapamadığını biz sadece Gaziantep'te yaptık ve toplam yatırım değeri 6.8 milyar liralık eser kazandırdık. 20.500 yeni yuva kazandırdık ve bu yuvalarla birlikte camiler, okullar, sağlık ocakları, kamu binaları, spor salonları, yine gençlerimizin spor yapabileceği 33.000 kapasiteli, seyirci kapasiteli stadyumumuzu şehrimize armağan ettik. Ama durmuyoruz. Toplam yatırım değeri 4.2 milyar lira olan projelerimize de olanca hızıyla devam ediyoruz. Bunun içerisinde 5700 konut var, millet bahçeleri var, sokak sağlıklaştırmaları var, cephe yenileme çalışmaları var, içme suyu hatları, atık su arıtma tesisleri ve yol düzenlemelerine kadar onlarca yatırımımız şu an fiilen devam ediyor. Gaziantep'li kardeşimiz, hemşerimiz her şeyin en güzelini hak ediyor. Neden hak ediyor? Çünkü Antepli'nin alnı terli değerli kardeşlerim. Antepli'nin gözleri ışıl ışıl. Antepli kardeşim vakur. Biz Anteplilerle kökü yüzyıllara uzanan büyük bir duruşu, büyük bir tarihi her geldiğimizde emin olun ki görüyoruz. İşte bu duruşa heybet, o güzelliğe renk, o haşmete güç katmak için, Antep için hep birlikte, işte buradaki ekibimizle hep birlikte var gücümüzle çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hizmetlerimizi bir bir yapıyoruz. Allah'ın izniyle Gaziantep'in aziz hemşerilerimizin destekleriyle yapmaya devam edeceğiz. İşte Şehit Kamil Kuzeykent'te 2149 yeni konut inşa ediyoruz. Diğer ilçelerimizde toplam 5986 konut yapıyoruz. Nurdoğan'da 211, Islahiye'de 430 konutumuzun da yapımında işte görsellerini paylaşıyoruz. Sona geldik. Şahinbey Güneykent'te de 2417 konutumuzun, Nizip'te 499 konutumuzun yapımına da hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Peki bu kadarıyla yetinebilir miyiz? Elbette yetinemeyiz. Gaziantep büyürken biz de yerimizde sayamayız. Gaziantep'in ihtiyaçları neyse bu ihtiyaçları bir bir gidermek durumundayız. Ne yapıyoruz? Şehit Kamil Kuzeyşehir'de 2429 konutumuza inşallah Eylül ayında başlıyoruz. Bu yılın sonunda ve yine 2023 yılı itibariyle Toplamda teslim edeceğimiz 10.000 yeni yuvamız var. Bu yuvalarımız şimdiden sizlere, Gaziantep'li kardeşlerimize, yavrularımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve bugün ziyaretlerimizde, vatandaşımızı dinlediğimizde, esnafımızı dinlediğimizde taleplerin olduğunu görüyoruz. Yani Gaziantep bir yerden büyüyor, gelişiyor, sanayisi artıyor, istihdamı artıyor. Yine Gaziantep'li kardeşlerimizin bu noktada barınma talepleri var. Ben buradan Antep'in heyecanla beklediği bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde açıkladılar ve Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin ilk müjdesini kabine toplantısı sonrasında verdiler ve Cumhurbaşkanımız bu noktada bize aylar öncesinde bir talimat verdi ve bu çerçevede Antep'e çok yüksek sayıda bir konut yapılması ve bu konuda çalışılması, belediyelerimizle birlikte vatandaşımızın bu taleplerinin giderilmesi talimatını bizlere verdiler. Biz de inşallah Gaziantep'imize bakanlık olarak TOKİ Başkanlığımız eliyle yeni 10.000 yeni konut yapacağımızın sözünü buradan veriyoruz. Ayrıca bu 10.000 konutun yanında Büyükşehir Belediye'miz 3.500 konut yapacak. Şahinbey Belediye'miz 1500 konut yapacak ve toplamda 15.000 yeni yuvayı Gaziantep'e, kardeşlerimize, hemşehrilerimize kazandıracağız. Bu da şu demek, 60.000 vatandaşımızı sağlam, güvenli, huzurlu konutlarda oturtacağız demek. Tabii bizim şu anda Gaziantep'in dört bir yanında gerek 50.000 gerek 100.000 sosyal konut projemizde 8.135 konutumuzu ve biten 20.500 konutumuzu da eklediğinizde, hani konuşmamda söyledim ya, birçok ülkenin böyle 20 yılda yapamayacağı toplamda 43.500 konutu Gaziantep'e işte bu 20 yıllık süreçte kazandırmış olacağız. Bu önemli bir rakam. Bugün değerli arkadaşlar, bu konutların güncel yapım maliyeti 40 milyar lirayı aşıyor.
Emin olun bu noktada çok çok önemli bir yatırımı, projeyi Gaziantep'imize kazandırmış oluyoruz. İşçi kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz bu projeden yine ayrılan kontenjandan istifade edebilecekler. Genç kardeşlerimize, ki burada da genç bir nüfusa sahibiz, evli çiftlerimiz, yeni evli kardeşlerimiz, engelli ve emeklerimiz, şehit ve gazi ailelerimiz yeni yuvalarına en uygun ödeme koşullarıyla kira öder gibi sahip olacaklar. Şuna inanın, bu kampanya duyurulduğu andan itibaren konut fiyatlarını hem de kira fiyatlarını düşürmeye başladı. İnşallah çok kısa süre içerisinde zincirleme olarak konut ve kira fiyatları daha da aşağı hızlı bir şekilde düşecek. Yüzlerce sektörü ilgilendiren bu konut kampanyasıyla mobilyacısından camcısına, marketinden inşaat sektörüne tüm esnaflarımız 85 milyonumuz kazanacak, Antep kazanacak, Türkiye inşallah kazanacak diyorum. Şimdiden konutlarımız Gaziantep'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum.